Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu benim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bakalım. İskenderun var. Geç. Nizip. Buna geç. Çarşamba'yı geç. Edremit'i geç. Akçabat'ı geç. Akyazı. Tire. Safranbolu. Burhaniye. Başkale. Bitti. Bir dakika. Safranbolu'ya gidelim diye düşünüyorum. Okey, bulalım hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, yük alırken çok fazla bir konuşma yapamadık. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün şimdi şu yükü teslim edeyim, ondan sonra anlatacağım tabii ki de. E, Kaman'dan Safranbolu'ya yem taşıyoruz arkadaşlar. Hemen yola çıkalım. Hemen çıkış sinyalimi verdim artık. iki yüz yetmiş sekiz kilometre değil, dört yüz kilometre o. Düzelir şimdi. Haydi bismillah derken ilk dakikada kazayı yaptık. Şöyle yavaş yavaş üç yüz doksan dokuz, tamam, düzeldi. Şimdi, şimdi hepsine gidebilir miyim bilmiyorum ama bakacağım. Evet. İyi bakalım, anlatın arkadaşlar, nasıl gidiyor hayat? Biraz şöyle sohbet edelim. Şimdi böyle sorunca da çok garip oluyor ya, kimse cevap vermeyince. İyi, ben anlatayım o zaman. Yani arkadaş benim nasıl gidiyor? Aynı gidiyor. İşte video çekmece, sonra çalışma, sonra işte bugün ne çeksem de yayına. <laughs> Yani şey yapsam. İş stresi, hayat stresi, her şey var arkadaşlar yani. Keşke yani küçükken büyü, büyüsek diyorduk. Şimdi keşke küçülsek diyoruz. Yani o dönem, o döneme çoktan girdik diyebilirim yani. <laughs> Nedense ki. Yapacak bir şey yok.
Evet. Güzel. Hızlı hızlı gidiyoruz. Bu bölümü bitirebilir miyim bilmiyorum ama bitirmeye çalışacağız tabii yani. <laughs> Evet. Bela mı? Neresi lan? Bala mı? Şurayı çok merak ettim. Bela mı? Bala mı? <laughs> Yani iki türlü de saçma ama Türkiye'de öyle bir yerde var mı onu da bilmiyorum. Dur bakalım şimdi anlaşılır. Herhalde bala arkadaşlar orası. Dur bakalım. Şimdi ben gene her zamanki gibi yapacağım. Ee, şöyle bir işte iki yüz elli kilometre falan. iki yüz elli kilometre gelince durduracağım. Bir yüz kilometre şeydeyken gideceğim. Video kayıt dışındayken. Yani böyle yapabilirim belki. Hani sıkılmayın diye. Hoppala. Hop. <laughs> Sonra tekrar tabii ki de balaymış. Tekrar tabii ki de açacağım. E, belki yapmam. Şimdi tam düşünüyorum, bilemiyorum. Yapsam yapmasam onu düşünüyorum. Bakalım. Ya aslında yapmasa, yapmayabilirim de arkadaşlar ya. Şimdi şu anda iyi gidiyoruz. beş, beşinci dakikaya girmişiz. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Bugün kaç kilo yem var ya? yirmi bir tonmuş oğlum. E, çok da bir fazla yüklü değil. Ya tabii araba yani tır gerçekteki gibi güzel bir tır olunca <laughs> yani bir ara değiştirmeyi düşünüyorum ben şeye yani garaja gidip de alacağım. İste, başka tıra geçeceğim istiyorum. Biraz başka tıra geçeceğim. Şimdi ee, garaj, garaj alabilir miyim? Alamam. sekiz yüz kırk üç bin. Hadi kırk bin sayma. dokuz yüz kırk üç bin. Hadi yirmi bin de oradan desin. dokuz yüz altmış üç bin. Yok arkadaşlar daha bir milyon iki yüz bin gibi bir para lazım. <laughs> Yeni bir garaj için. Maksat benim garajım vardı biliyorsunuz yine ama ne olduysa o garaj bir şekilde gitti. Ne olduğunu anlaşılmadı. Yani böyle bir saçma sapan bir şekilde gitti hatta yani. Hatırlarsınız. YouTube'da işte garajım nerede, garajım kayıp diye bir video var. Ona bakarsanız yani oradan anlatmıştım tabii. İzleyenler bilir. Evet. Yani arkadaşlar. Ee, bir, iki. Tamam. Evet, şu anda mesela bakın normalde kapatmam <laughs> gerekiyor. Ama kapatmayacağım herhalde. Kapatmamayı düşünüyorum bu sefer. Yani dediğime göre normalde şimdi kapatırdım ama kapatmayacağım. Şu anda iyi gidiyoruz. Geç. Hemen geliyorum. Evet. Gerçi zaten çok bir kilometremiz yok o yüzden. Yani çok bir yolumuz yok o yüzden. Sıkıntı yok. Safranbolu'ya yem taşıyoruz arkadaşlar. Kaman'dan.
Yani şu oyunun şu şeysini seviyorum bakın. Mesela yani gördüğünüz gibi <laughs> yani ses şey, ses hmm, yüksekliği yani yarısına geldi neredeyse çubuğun ama hala oyundan bir ses çıkmıyor mesela. Ben o tırın sesini duymuyorum yani. Duymuyorum derken öyle bir yüksek bir sesini duymuyorum yani o anlamda. Aslında bu güzel bir şey yani. Bana sorarsanız. <laughs> Belki başkası sevmez ama bence güzel yani o şey, o olayda. Sağdan çıkın diyecek bak şimdi. Tamam. Gerçi sinyale gerek yok ya. Aslında bu oyunu var ya, el atsalar ya gerçekten bu oyun daha güzel olabilir yani. Bak gerçekten diyorum. Yani yurt dışı, yurt dışına yük taşıma olabilir. Yani gerçekten bak öyle sarar ki bence. Yani ama işte yani yok. En son iki sene mi üç sene önce mi ne gibi bir güncelleme geldi. Yani hayır. Oh, sonunda kurtardım valla. Bir anda döndürseydi var ya arabayı yatırmıştık. Yani vallahi dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzun yarısına gelmişken eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar şu video itibariyle e, dokuz yüz iki bindeydik en son. Bugün itibariyle. Yani bugün ayın kaçı onu da söyleyeyim. yirmi yedi Ağustos. Tabi siz bunu Ekim'de izleyeceksiniz muhtemelen ama. Neyse <laughs> orayı çok karıştırmıyorum. Yani yirmi yedi Ağustos itibariyle dokuz yüz iki aboneyiz. Yani doksan sekiz abone arkadaşlar kaldık. Yılbaşına kadar bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. Elinizden geleni yaparsanız çok sevinirim. Yani zaten bunda en çok pay size zaten ait.
Gerçekten de bu, bu işte en büyük pay sizin arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Siz yılbaşına olmadan, yani yılbaşına gelmeden, hani yani Eylül diyelim, üç ay içinde üç ay içinde bin abone istiyorum arkadaşlar. Yani doksan sekiz kişi daha abone olursa bin abone geçiyoruz. Ve iki bin yirmi altı yılında da böyle, e, bin kişilik bir aileyle birlikte girmek istiyorum yani arkadaşlar. İnşallah olur <laughs> yani. Sonra işte on bin, yüz bin, bir milyon, işte beş milyon, on milyon derken inşallah tabii yani ilerleyeceğiz. Bizi düşünüyorum daha doğrusu sizin desteklerinizle. Bunu da buradan hatırlatmasını yapayım bir kere daha. Ya, ar-, varsa arkadaşlarınıza söyleyin arkadaşlar, işte hani arkadaşlarınıza söyleyin. Bir saniye. Ha tamam. Reklam girecek zannettim o yüzden. Daha doğrusu yani şey olacak diye de. Neyse. Ee, ya bir de arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bakın bunu belki birçok kere, hani beş kere, on kere, yirmi kere söylemişimdir. Ya bakın şeye bakıyorum mesela kanalda videoları izleyenlerin yüzde doksan sekizi abone olmadan izliyor. Yani niye? Hani mesela bir bakıyorum en çok videom yirmi altı bin izlenmiş şu anda. yirmi altı bin, yirmi altı bin üç yüz miydi? yirmi altı bin dört yüz mü ne, öyle bir şeyler, tam emin değilim. Ama abone sayısı dokuz yüz iki. Yani izlenme nerede? Tamam, o video belki çok sevilmiştir. Evet, izlenmiştir. Ama yani abone, hani o videoyu izleyenlerin çoğu abone olsa şu anda yirmi otuz bin abonemiz olacak neredeyse, hani hemen hemen. Hani, hani düz hesap söylersem. Diğer video sekiz bin izlenmiş. Yani Şimdi diyeceksiniz yirmi altı bin çok mu? Yani şu an için bence iyi, güzel bir idealde. Ama tabii ki de çok değil. Ama çok da değil, az da değil. Şu an için ideal bir sayı bence yani. Bana sorarsanız sekiz yüz dokuz yüz abonelik bir kanalın yirmi altı bin izlenme dediğim bir videosu var. Toplam izlenmem de yüz seksen bin mi, yüz doksan bin böyle bir şey herhalde yani. Şimdi tam emin değilim. Yani dediğim gibi yani artık izleyenlerin çoğu abone olsa zaten dediğim gibi gerçekten de ee, hani bini çoktan geçmiştik yani. Yani o hani yirmi altı binlik videonun yarısını izleyenler bile abone olsa zaten on, on, on beş bin bir abonem vardı şu anda. Yani gerçekten de. Hani emeklerimin karşılığını alamıyorum aslında arkadaşlar çok fazla yani. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olan herkese teşekkür ederim. Olmayan herkese de teşekkür ederim yine de. <laughs> Lan dönsene ya. Evet. Son seksen iki kilometre artık. Hoppala bir dakika. Hemen reklam giriyor. Şuna bak ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da belki kendi memleketime geçebilirim, Bartın'a. Tabi o bir dahaki video olabilir muhtemelen yani. Veyahut da Zonguldak'a geçer, Zonguldak'tan Bartın'a, oradan Sinop falan öyle bir Karadeniz yapabiliriz. Bilmiyorum, veyahut da belki Güneydoğu'ya ineriz direkt belki hemen bir anda. Ama hemen bin sekiz yüz kilometre yapacağımı zannetmiyorum bir anda. Part, yani iki partta belki yaparım o videoyu.
Son altmış dört kilometre. Evet. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi. Oy oy. Son elli bir kilometre, kırk dokuz kilometre. Yani elli bir derken kırk dokuza düştü. Bir anda iki kilometre birden düştü. Evet. Hızlı gidiyoruz yani. üç üç iki iki düşüyor bakın. Şöyle ses kapatalım. Evet. Vallahi son otuz sekiz kilometre. otuz altı. Yani bundan bir sonraki video, yani gerçi bunu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum da. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim aslında bir sürü stokta videom var. O yüzden Ekim'e diyorum. Ekim'de yayınlanır diyorum. Şu anda Eylül ayı full dolu yani. <laughs> O yüzden yani ben mesela Ağustos'un sonunda çekiyorum, yirmi yedisinde, ama Ekim'in beşinde veyahut da on ikisinde mi ne yayın olacak herhalde. Tam beşi o herhalde tam. Bilmiyorum çünkü sırayla hemen koyuyorum. Her pazar sırayla. Bir dakika. Yani Ekim'in ilk haf, ilk pazarı herhalde muhtemelen olacak yani. O zaman boş ver. Tam emin değilim de. O zaman yayında olacak yani bu video. Evet.
Evet arkadaşlar. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.